Galatasaray'da sakatlık krizleri bitmiyor. Fenerbahçe derbisinde eksikleriyle çıkan ve sahadan 1-1 beraberlikle ayrılan Galatasaray önümüzdeki maçlarda da sakatlık sorunlarıyla uğraşmaya devam edecek. Teknik direktör Okan Buruk'un bu konuda belini büken isimlerden biri de Wilfried Singo. Derbide yer almadı. Gençler Birliği maçında sakatlanarak oyundan çıkan Wilfried Singo, Fenerbahçe derbisinde yer almadı. Singo, yakın zamanda yaşadığı bir maçta adale sakatlığı yaşamıştı. Sağlık ekibinin yoğun çabalarına rağmen, oyuncunun arka adalesindeki problem bu kritik maça yetişmesine engel olmuştu. Singo'nun Süper Lig'in 15. haftasında oynanacak Samsunspor maçında da forma giymesi beklenmiyor. Monaco maçında da yok. Öte yandan Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde 9 Aralık'ta Monaco ile karşı karşıya gelecek. Singo'nun Monaco maçına da yetişemeyeceği öğrenildi.